Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerin köylerinizi incelediğimiz yeni bir köy inceleme videosuyla daha karşınızdayım. İlk arkadaşımız bu şekilde olacak. Hatta hemen yorumunu da göstereyim. Denk gelirse mutlu olurum. İnşaatçı üstünü pek fazla oynamıyorum. Yeni başlayacağım şeklinde yoruma. İlk arkadaşımıza direkt başlıyor olacağım. Videoya başlamadan önce videoya bir like atarsanız benim için çok çok güzel olur. Gerçekten çok değerli. Ayrıca abone değilseniz dilerseniz abone de olabilirsiniz. Her gün size içerik üretmeye çalışıyorum. Arkadaşımız bir BD binası 12. Evet, gel bakalım bakalım. Kahramanlarımız 65 65 40 olacak. Kraliçeyi bitirmişiz. Bu noktada iki tane kahramanımızın yaklaşık bir 29 seviyesi var gibi gözüküyor. İki tane hava savunması yükseltmemiz var. Bir tane laboratuvarda araştırmamız var. Okçu kulemiz yükseliyor üçüncü olarak. Bir tane daha okçu kulemiz yükseliyor dördüncü olarak ve beşinci olarak da bomba kulesi yükseltiyoruz gibi duruyor. Ve inşaatçı kulübemizin bir tanesi de boşta. Derseniz 6. inşaatçı yok bu arkadaşımızın. Arkadaşımız inşaatçı tarafından okçu kulesini yere ve yukarıya doğru ayarlanacak şekilde yükseltmek için yan tarafta inşaatçısını getirmiş. Burada 4 inşaatçımız çalışıyor. Aslında bir inşaatçımız çalışmıyor. İnşaatçısı tarafından bir inşaatçımız ana köyde çalışıyor diyelim. 6. inşaatçımız yok arkadaşlar. Nereden biliyorum derseniz biliyorsunuz ki ana köydeki bütün binalar inşaatçı moduna geliştirilmeden, yükseltilmeden 6. inşaatçı açılmıyor. O yüzden 6. inşaatçımız bu noktada yok. Bir tane inşaatçımız boş duruyor. İnşaatçıyla çalıştırırsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Onun dışında duvarlara baktığımda BD binası 11-12 diyeceğim ama 12'nin neredeyse tamamını bitirmiş arkadaşımız. Hibrit saldırısı yapan madenci kullanan bir arkadaşımız. Hatta sadece büyük ihtimal kraliçe yürütüyor meleklerle beraber. Ondan sonra sadece madenci atıyor. İyileştirme büyüsü kullandığını tahmin ediyorum ben arkadaşımızın. Muhtemelen bayağı bir iyileştirme büyüsü kullanıyordur. Öfke büyüsü de çok kullanmıyordur. Belki böyle bir tane bilemedin iki tane kraliçe için de kullanıyordur öfke büyülerini kullanıyor olabilir. Binici veya temizlik birimi benim gördüğüm kadarıyla yok. Sadece bir tane büyücü var. Biraz fazla madenciye dayalı bir ordu diyebiliriz. Onun için de yükseltmelerimiz güzel. Tek inşaatçımızın çalışmaması dışında. Kahraman yükseltmemeye de artık bu saatten sonra bir şey diyemiyorum. Liglerin başlamasına birkaç gün kaldı arkadaşlar. Bu arada bizim klanda ligler 30 kişilik açılacak. Halen bilgisi olmayan varsa klanımızda bulunan arkadaşlardan bilginiz olsun. 30 kişilik olarak lige açacağız ve en iyi 30 kişi alacağız. Size gelmek isterseniz birazdan klanı zaten sizlere göstereceğim. Bilginiz olsun. İnşaatçı tarafında gördüğüm kadarıyla 6. inşaatçıya bayağı bir işimiz var. Bir tane inşaatçımız çalışıyordu Anaköy'de. İkinci inşaatçımız ve laboratuvarımız, yıldız laboratuvarımız bu noktada çalışmıyor. Burada da en azından bir tane inşaatçı çalıştırırsak Anaköy'de diğer inşaatçımız çalışırken ve yıldız bonuslarını toplayıp 6. inşaatçı için geliştirmeler yaparsak bizim için çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle BD binası 13-14 aşamasından sonra 6. inşaatçıya çok İhtiyaç olunuyor. Yükseltme süreleri de uzadığı için. O yüzden benim tavsiyem o noktada inşaatçısı tarafında geliştirip 6. inşaatçı mümkün olan en hızlı şekilde almanız olacaktır. Klanımıza gelmek isterseniz şöyle göstereyim arkadaşlar. Korkusu oyuncu yazdığınızda direkt çıkar. Etiket de şurada gözüküyor zaten. Bilginiz olsun. Dilerseniz gelebilirsiniz. Dediğim gibi 30 kişilik olacak lig savaşları ve her zaman en iyi 30 kişi alıyoruz. Ne kadar süre kalmış? Bir gün 10 saat kalmış. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde arkadaşlar bir günden az bir süre kalmış olacak. Ben bunu akşam çektiğim için videoyu. Bir günden az bir süre kalmış olacak. Klan Savaş Liglerinin başlamasına yanlışlıkla etkinliğe bakıyormuşum. Çaktırmayın ama süreleri zaten aynı. O yüzden sorun yok. Sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum. Hadi bakalım. Evet, Mustafa'nın köyüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle etiketini ve yorumunu da göstereyim. Teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar sizin de köyünüzü incelememi isterseniz yorumlar kısmına köy etiketinizi bırakmanız yeterli ve ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar da fazla çıkma ihtimaliniz oluyor. Ayrıca videoya da like atarsanız yorum atarken çok çok mutlu olurum diyebilirim. Evet, yine bir BD binası 12 arkadaşımız bu arada. Mustafa 153 seviye. 65 65 40 yapacağız yine kahramanlarımızı. 4 seviye kraliçemiz kalmış. Onun dışında 18 seviye büyük koruyucu, 10 seviyede barbar kral yükseltmemiz kalmış gibi duruyor. Depolar kısmında kara iksir deposu ağzına kadar dolu. İksir deposu da aynı şekilde bir hayli dolu. Hatta altın deposu da ganimetten yana bir sorunumuz yok gibi duruyor. Duvarları da aynı diğer arkadaşımız gibi neredeyse fulllemiş. Burada bir tane havan yükseltmemiz var. Bu arada arkadaşımız aktif. Daha yeni saldırısını yapmış. Aktifliğinden dolayı tebrik ederim. Burada bir tane daha havan yükseltmemiz var. Bir tane daha bomba kulesi, bomba kulesi. 4 tane yükseltme oldu toplamda. Bir tane inşaatçımız burada boşta duruyor. 5. inşaatçımız, 6. inşaatçımız var mı diye bakıyorum ama gördüğüm kadarıyla 6. inşaatçımız yok gibi duruyor arkadaşlar. Hiç fena değiliz ama baktığımda savunma açısından ve kahramanlar açısından BD binası 11'den max geçilmiş bir köy gibi duruyor. 12'de de şu an güzel bir şekilde yükseltmelerimizi yapıyoruz. Diğer arkadaşımıza, bu arkadaşımıza aslında baktığınızda çok ortak noktası var. BD binası 12 olmaları, duvarlarının yaklaşık olarak aynı seviyelerde olması ve ikisinin de bir inşaatçısının boşta olması. Belki duvar yükseltmek için inşaatçılarını boşta bırakmış olabilirler. Ama arkadaşlar yine de inşaatçılarınızı tuzak yükselterek, gerçi tuzak yükseltmeleri burada gözükmüyor ama böyle kısa süreli bir günlük ya da bir buçuk günlük falan yükseltmeniz varsa zaten bir günde depolarımızı genelde fullleyemiyoruz sıfırladıktan sonra.
O yüzden ganimetimizi sıfırlayıp duvarlar için harcayıp ondan sonra o noktada böyle kısa bir yükseltme yaparsak tuzak yükseltmesi olabilir, toplayıcı yükseltmesi olabilir. İnşaatçılarımızın boşta durmamasını ben tavsiye ediyorum o noktada. Gelin bakalım inşaatçı tarafına bakalım. Bu arada şurada ağaçlar vardı. Bunlar da güzel duruyor bence. Onu da söylemiş olayım. İnşaatçı tarafında inşaatçı binasını yükseltiyoruz. 9. seviye. Hava bombaları yükseliyor. 7. seviye. Ayrıca Yıldız Laboratuvarımız da çalışıyor. İnşaatçı tarafında yapabileceğimiz her şeyi yapmışız. Çok güzel. Elimize sağlık. Düzen kısmında burada 4 savunmada, gerçi şurada Otto'nun karakolu falan var ama yine de yeterli değil. Top arabasına daha kapalı düzenler kullanmanızı, top arabasına daha fazla dikkat etmenizi ben tavsiye ediyorum. İnşaat tarafında da gelişmek istiyorsanız ayrıyetten 2 tane yükseltme, bir tane araştırma, toplam 3 geliştirme İnşaat tarafında zaten yapabileceğiniz en iyi şey. O yönden de arkadaşımızı tebrik ediyorum ve sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Hadi bakalım. Evet, bu sefer belediye binası 13 bir arkadaşımız var. Bir belediye binası yükseldik arkadaşlar. Yaser'in de etiketini almış bulundum. Şimdi belediye binası 13'te neler yapıyoruz ve hemen bakalım bakalım. 137 kazanan saldırımız var. 347 yıldızımız falan var. BD binası 13'te kaç oluyorduk arkadaşlar? 75, 75, 50, 25. BD binası 13'te oldukça uzun durduğum için iyi hatırlıyorum. 75, 75, 50, 25 diye düşünürsek yani 48 seviye kraliçe, 23 seviye koruyucu. Gerçekten sadece koruyucuyla kraliçe 50 level'dan fazla, toplam 54 seviye yükseltme bekliyorlar arkadaşlar. Diğer iki kahraman saymıyorum bile. Kahramanlar konusunda bayağı yoğun bir mesai bizi bekliyor diyebilirim. Ki lig olmasına rağmen arkadaşımızın 3 kahramanı birden yükseltmede bence doğru bir şey. Yani bu durumda olsam ben lige katılmayıp sadece kahraman yükseltmeyi de düşünürdüm açıkçası arkadaşlar. Çünkü kahramanlar inanın bana lig madalyalarından bile değerli diye düşünüyorum. 3 tane kahraman yükseltmemiz var. Bir tane okçu kulesi yükseltmemiz var. Bir tane ordu kampı yükseltmemiz var. Bakalım bu sefer son inşaatçımızın çalıştığını görebilecek miyiz derken bir tane daha ordu kampı yükseltmesi görüyorum. 6 inşaatçımızın bu sefer tamamı 6'sı da çalışıyor diyebilirim. Laboratuvar kısmında bir tane araştırmamız var. Duvarlar kısmında BD binası 12'yi çok iyi halletmişiz. Savunmalar kısmında BD binası 12'den max geçmişiz. Havanlarımız hariç. Havanları bir soykırım yapılmış köyümüzde gördüğüm kadarıyla. Onun dışında okçu kulesidir, topudur, büyücü kulesidir. Bildiğim kadarıyla hepsi tamamen BD binası 12 max seviyesinde geçilmiş. Gayet güzel diyebilirim. İnşaat üstü tarafına bakacağım. Ejderha ve ejderha binincisi gördüm. Aynen, ejderha ve ejderha binicisi saldırısı yapan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Ki biliyorsunuz benim de uzun süredir kullandığım ordu. Ben biraz daha kraliçe yürütmeli Halini kullanıyorum. Süper Zeppelin'de, Süper Zeppelin diyorum. Zeppelin'de süper ismi aklıma gelmedi ya. Süper okçu ya da süper büyücü kullanan arkadaşlar da oluyor. Bu orduyla beraber farklı farklı varyasyonları var zaten. Benim de bugün arkadaşlar ordu kampımın yükseltmesi bitti. Orduyu biraz değiştirdim. Öyle kullana kullana en son belli bir hal olacak, net bir hal olacak. Onu kullanıyor olacağız. Öyle bilgi vermiş olayım dedim. İnşaatçısı tarafında bir tane fırın yükseltmemiz var. Onun için de bakıyorum ekstra bir yükseltmemiz var mı diye inşaatçısı tarafında. Gördüğüm kadarıyla başka bir yükseltmemiz yok. Bir tane yükseltmemiz var. Bir tane daha yükseltme yapabilirsek inşaatçısı tarafında çok güzel olur diye düşünüyorum. Ben inşaatçısına çok değer veren birisiyim. Yani birçok arkadaştan daha fazla değer veriyorum diyebilirim. Zaten şu an Türkiye sıralamasındayız. İnşaatçısı tarafını geliştirmek ve oynamak ben keyifli diye düşünüyorum açıkçası. Eğer bazı şeyleri doğru yaparsanız, zaten ana köyde de baktığınızda bazı şeyleri doğru yapmazsanız arkadaşlar çok güçsüz kalırsınız. Ana köyde size zevkli gelmiyor. İnşaatçısı tarafı da öyle diyebilirim. Doğru oynadığınızda, doğru işler çıkarttığınızda inşaatçısı tarafı inanın bana işte ordusunun bekleme süresi olmamasıdır. Çok fazla karmaşıklık ve çok fazla kahraman olmamasıdır gibi durumlardan dolayı ve sadeliğinden dolayı çok daha stratejik ve çok daha eğlenceli olabiliyor inşaatçısı tarafı da. O yüzden oynamayanlar ya da nefret edenler varsa oynamanızı tavsiye ediyorum ben şahsen diyorum. Ve sonraki arkadaşımla devam edeceğim. İkinci yükseltmeyi de mutlaka ganimet kasıp yapmaya çalışalım. Biraz kahraman konusunda bizi yoğun mesai bekleyen bir arkadaşımızı. Bakalım sonraki arkadaşımızın kahramanları ne alemde. Evet, bir sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Kahramanlarına özellikle bakacağım. Şimdiden eline diline sağlık demiş. Çok teşekkür ederim. Etiketini aldık. Hemen köyünü inceleyelim bakalım. Senri 220 seviye bir BD binası 15, yaklaşık benle aynı seviyelerde diyebilirim. Şu an 3200 kupalarda takılıyor. BD binası 15'te kahramanlarımız kaç oluyordu hatırlayalım. 90, 90, 65, 40 oluyordu arkadaşlar. 90, 90, 65, 40'a baktığımda kahraman seviyeleri max'a çok yakın, çok iyi yerlerde diyebilirim. Ki BD binası 15'te 10'ar seviye geliyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? 10'ar seviye geliyor olması lazım. Aynen öyle. O yüzden güzel kahramanlarımızı yükseltmişiz. Hatta koruyucumuzu maxlamışız. Burada petler kısmında unicorn ve ankamız maxlanmış. Kazıcıyı da en yakın zamanda maxlarız diye düşünüyorum. Zaten 3. seviyeye kadar yükseltmeyi başarmışız. Gel bakalım şöyle köyünü bir inceleyelim arkadaşımızın. Evet, burada kazıcıyı 4. seviye beklediğim yükseltme buydu. Yükseltiyoruz. Laboratuvar kısmında laboratuvarımız çalışıyor. Çok güzel. Büyücü kulesi, büyücü kulesi. 2 tane büyücü kulemiz var yükseltme kısmında. Hatta 3. büyücü kulesi geldi. Sinsi Goblin kullanıyoruz ki Sinsi Goblin kullanmak için çok iyi bir kupa gerçekten.
Şurada 4. ve 5. yükseltmelerimi gördüm arkadaşlar savunma kısmında. 6. inşaatçımız acaba iş yapıyor mudur diye bakıyorum. O da bomba kulesi yükseltiyormuş. 6'da 6 diyebilirim savunma kısmında. 6 tane savunma birden yükseltiyoruz. Ki savunmalarına baktığımda şu merkezi kısımda bayağı bir belediye binası 15 seviyesindeyiz. Depolarımız da dahil. Merkezde güçlüyüz. Ama onun dışında havanlar kısmında geride kalmışız. Bomba kulelerini hallediyoruz. Toplarda bazılarında belediye binası 12 seviyesinden kalmışız. Ama hem havanları hem topları ben güzel bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum zamanla beraber. Burada bazı okçu kuleleri de belediye binası 12'den kalma ama onların hepsini 15 seviyesine getiriyoruz yavaş yavaş. Gayet güzel. Duvarlar kısmında belediye binası 14'ten max geçmişiz gibi duruyor. 15'e de ufaktan ufaktan belediye binasını o taraftan sarmaya başlamışız. Gayet tatlı. Şurada dekorasyonlarımız var alt tarafta. Üst tarafta da dekorasyonlarımız var. Hatta benim köyde de dekorasyonlar var. Görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ben dekorasyonları seven birisiyim. Güzel gözüküyor bence. Ki hesabınız maxlandığında da ayrıca hesabınıza bir güzellik katıyor diyebilirim. Evet, burada çimlerden Fatih yazılmış bu arada. Onun dışında burada bir tane topumuz var. Top yükseltmemiz var daha doğrusu. Düzen bu arada ooo. Arkadaşımız 5000 kupa. Yani şu duvarlara bakınca 5000 kupa beklemiyordum arkadaşlar inşaat üstünde. Açık konuşayım. 5000 kupa düzen iyi diyecektim. Bu kupalara göre diyecektim kupaya bakmadan. Çünkü bir 3000 kupa bekliyordum açıkçası. Duvarları gördükten sonra arkadaşımız 5000 kupa çıktı. Gerçekten 5000 kupayı hak eden düzenlerden birisini kullanıyor. Eline sağlık. İnşaat üstü tarafında biraz dağınık bir inşaatçı üssü var açıkçası ama yani düşünsenize şurada bir seviye iksir toplayıcı var. Şurada bir seviye altın madeni var. Büyük ihtimal bunu T harfini yazmak için bu şekilde yapmıştır. Geri almamış bile. Çok güzel bir şekilde buraya da yazısını yazmış. O konuda da tebrik ederim. Güzel durmuş gerçekten. Bir de şu etraftaki çer çöpleri toplayıp şuradaki koridoru falan bilerek mi yaptık bilmiyorum ama vallahi bu köyde 5000 kupaya çıkmışsın inşaatçısı tarafında. Ayrıca tebrik etmek lazım. Eline koluna sağlık diyorum. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Biraz beklenmedik bir hareketti. Son arkadaşımız için hemen geliyorum. Evet, son arkadaşımızla karşınızdayım. Videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Çok çok değerli. Özellikle bu videoya bir 35 like gelirse, ismim FG35 biliyorsunuz nickim. Onun hatırına çok çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar yorumlar kısmına sizin de köyünüzü incelememi isterseniz yorum bırakmanız yeterli. Tekrardan hatırlatmış olayım bunları. Ondan sonra abone de olduysanız sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Şöyle en sonuna kalp bırakmış. Yorumu da göstereyim. Yorumu gösterdikten sonra incelemeye başlıyorum hemen.
Şimdi 158 seviye bir belediye binası 1375 75 50 25'e baktığımda 2 seviye 2 seviye kalmış. Burada da biraz seviye bizi bekliyor ama koruyucuyu da hallederiz diye düşünüyorum. Baktığımda çok güzel seviyeleri olan 3 tane kahramanımız var. Onun içinde 2 tane X'e yükseltmemiz var. 2 tane de burada savunma yükseltmemiz var. Toplamda 4 savunma yükseltmesi gördük direkt başlangıçtan. 5. yükseltme olarak Karakışla yükseltmesini gördüm. 6. yükseltmeyi arıyor gözlerim hemen. Bakalım. Evet, bir tane inşaatçımız da boşta. Başlangıçta incelediğimiz aynı iki arkadaşımız gibi bir inşaatçımız boşta duruyor. Genelde bunu yapan arkadaşlarımız duvar yükseltmek için kullanıyorlar ama burada ganimetlerimiz de ağızlarına kadar dolmuş. Özellikle altın deposu. Aa, buradaki boş, buradaki dolu. Ortalamasını alalım biz. Buradaki de dolu. Herhalde son saldırıda altın depolarını indirdi. Buradakini indiremedi falan filan. O şekilde olmuştur diye düşünüyorum. Burada iksir depolarımız eşit seviyelerde. Yani bu ganimetlerimizi harcayıp son inşaatımızı dediğim gibi kısa süreli yükseltmelerde kullansak yine o şekilde duvarlarımızı hiç ganimet taşırmadan yükseltebiliriz diye düşünüyorum ben. Eğer ki düşük süreli yükseltmemiz varsa, yüksek süreli yükseltmelerle olmaz çünkü bu iş arkadaşlar. Bakıyorum bakıyorum başka. Bir tane inşaatçımız boş değil dediğim gibi. Kahraman yükseltmiyoruz ligden dolayı gayet normal. Düzen olarak baktığımda bu arada düzeni de arkadaşımızın BD sonuç seviyesinde çok iyi duruyor. Onu da söylemem lazım. Can sıkar yani bu düzen. Ama düzene nasıl saldırırsınız diye bakıyorum. Hibritle falan en mantıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü orada tekli cehennemler gerçekten sıkıntı çıkaracaktır. Kahramanları şu noktadan bırakırsınız. Sağ taraftan, diğer kısımdan da bir şekilde hibrit yaparaktan burada tekli cehennemleri BD binası gibi yerlere indirmeye çalışırız diye düşünmekteyim. Klan Savaşı'nda karşınızda böyle bir köy gelirse eğer. Onun dışında inşaatçısı tarafına bakalım. Duvarlarda fena iş çıkarmamışız. Belediye binası sonuça göre iyi duvarlarımız var inşaatçısı tarafında. Hatta savunmalarımız da fena değil. Sadece şu lav püskürtücü max görebilirmişiz. Onu da yaparsak güzel olur. Çünkü bu duvarlar gerçekten iyi para istiyor arkadaşlar. Baktığımızda arkadaşımız güzel ganimet kasmış inşaatçısı tarafına. Bir tane çift top yükseltmemiz var inşaatçısı tarafında. Başka bir yükseltme benim gördüğüm kadarıyla yok. Bir tane daha yükseltme yapabilirsek eğer ki yapmıyorsak ikinci yükseltmeyi ve şuradaki iksir toplayıcıları, altın madenleri ağzına kadar dolmuşlar aynı şekilde buradaki. Onları da toplayabilirsek çok güzel olur. Şurada birkaç tane taşımız duruyor. Ondan sonra gelişmemize tam gaz inşaatçısı tarafında ikinci inşaatçıyı da çalıştırarak devam ederiz diye düşünmekteyim diyorum. Ve son arkadaşımın incelemesini de bu haftalık bu şekilde sonlandırmış oluyorum arkadaşlar. Son iki günlerde hem canlı yayın olacak hem de videolar gelecek arkadaşlar. Zaten çok güzel bir şekilde gelişmeye, ilerlemeye vesaire vesaire devam ediyoruz. Takipte kalın, abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Sonraki günlerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay. Kestik.